Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımızın değerli izleyicileri, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip YouTube kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Güzel bir video izlemek istiyorsanız doğru seçim, doğru kanaldasınız arkadaşlar. Sevilen oyuncumuz Halil İbrahim Ceyhan ve sevgilisi Sıla Türkoğlu'ndan çok güzel romantik kareleri sizlere özel olarak topladık. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videoları her geçen gün sizlerle izleyicilerim için yeniden sunmaktayız. Beğenirsiniz, daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğendiniz arkadaşlar.